Hadi ha gayret. Olacak olacak, korkma, düşmezsin. Kanatlarına güven, düşmezsin. Hadi bakalım. Hadi güle güle, yolun açık olsun. Haydi güle güle. Hadi. Cesaret. Hadi uç bakalım dünyaya. Hadi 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 güle güle. Hadi güle güle. Evet, biraz da korku var. Evet, yeni bir hayata başlangıç. Bu anı görmeyi çok istemiştim. Epey zamandır yumurtadan çıktılar ve büyüdüler. Emekleyen bir çocuğun yürümeyi öğrenmesi gibi. Sadece dışarıyı gözlemliyor şu anda. Biraz cesareti yok. Hadi bakalım. Ha gayret. Uçuş anını görmek istiyorum. Evet, diğeri yukarıda. Onun henüz dışarıya gitmek gibi bir niyeti yok. Bir kuş kanatlarına güvenmeli. Evet.